Gazioğlu'ndan yapacağımız üçüncü tatlı mevcut ölçülerindeki gramajlara uyup ama sütün, suyun ve şekerlerin ölçülerine tam uymadan tecrübelerimizle beraber tam olması gereken bir kıvamı yakalamaya çalıştık. Sağ üstteki kartlarda bulunan baklava, daha sonra Kemalpaşa tatlıları ve ardından da bu kadayıfı yapmaya çalışacağız. Gazioğlu üçler. Öncelikle gramajına bakacağız arkadaşlar. Ne kadar geliyor? 594 gram geliyor. Buraya 500 gram yazmış. Bu da kap olarak düşünelim şimdilik. Biraz sonra tepsiye koyduğumuzda göreceğiz. 590 gramdı. Kabı da ilaveten tartacağım. Daha sonra burada uygulanışına bakalım arkadaşlar. 1400 gram su, süt, 1400 gram şeker diyor. Litre olarak geçmemiş, gram olarak yazmış. Litre ile gram arasında çok az bir fark olduğu için biz genelde bunu bu şekilde yapıyoruz. Kilo üzerine yani. 100 gram margarin kullanacağız bunda. Demek ki buna herhangi bir yağ koyulmamış ama yağ koyulmasa da bunlar birbirini tutmaz. Muhakkak vardır yağ ama biz 50 gram koyacağız. 50 gram tereyağı koyacağız. Süt yaparsanız diyor limon koymayınız. Kuru halde bulunan kadayıf tatlınızı uygun bir tepsiye koyunuz. Orta sıcaklıkta el yakmayacak şekilde şerbeti her yanına eşit miktarda döküp soğumaya bırakacağız. 20 dakika kadar da bekledikten sonra tatlımızı yiyebiliriz. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yine burayı göstereyim. Burada diyor ki 1400 gram şeker veya 1400 gram su veya süt, 1400 gram şeker diyor. Biz burada 1400 1400 topluyoruz. Ne yapıyor? 2800 yapıyor. Biz burada 2800'ü baz alacağız. Lakin biz bunu şu şekilde yapacağız. 2800'ü 3'e böleceğiz. Ne çıkıyor? Takrib olarak 950 çıkıyor. Yani 900 diyelim. 900'ünü süt yapacağız. Diğer 900'ünü su yapacağız. Diğer 900'ünü de şeker yapacağız. Yani burada birebir şeker koyulmuşken biz 3'te 1 şeker koyacağız arkadaşlar. Çünkü diğer türlü çok tatlı oluyor. Onu beraber göreceğiz. Önce bir şerbetimizi hazırlayalım. Şimdi şöyle 900 suyumuzu koyalım.
Evet, şuradan da şunu bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Modeden kilogram, oz, mililitre su demiş. Mililitre su da değişmiyor. Mililitre sütte bakın 293 diyor. Yani 10 gram fark var. Yani 100 gramda 3,5 gram yapıyor. 300 gramda da 10 gram fark oluyor süt olarak. Ama biz bunu sadece gram ölçüsünde yapıyoruz. 300, 900. Arada kalıyor 100 gram. Yani bizimkilerin toplamı 2700 yapıyor. Bunu da su koyuyorum. Ve tamamlıyoruz. Şimdi şekerini de 900 gram olarak koyuyoruz. Doğrudan üstüne koyuyorum. Evet. Sanki bana geliyor ki bir şeker küpü. Bakacağız. Değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz biz? Sütlü kadayıf yapıyoruz. Geçen Kemalpaşa için bayağı bir sütlü hiç yemeyen kişiler için şaşırmıştılar. Şimdi bunu da sütlü yapacağız. Sütlü kadayıf bilinen bir şey ama çok yaygın değil. Yani bir ilçede 10 kişi tatlıcı varsa belki bir kişi sütlü yapıyordur. Evet. Yani tatlıyı güzelleştirin aslında onun şerbeti, tadı, kıvamı bayağı önem arz ediyor. Yağımızı da hazır edelim. Şöyle bakalım yağa. 80 gram. Yani normalde burada 100 gram yağ yazıyor arkadaşlar. 100 gram fazla. Evet, 50 gram ideal. Bunu da şerbet kaynadıktan sonra sonuna doğru içine koyup içinde onu eriteceğim. Geliyor arkadaşlar. Buna koymak isterdim. Lakin eski bir tepsiye koyacağım.
Şöyle yapalım.
Bunu da yapacağız. Tarasını alalım. Bunun ebatında yani. Bunun da ebatını söyleyeceğim size.
İyi.
Bunun ebatını arkadaşlar söylerim size. Bütün olarak oraya bunu koyacağız. Şöyle. Evet, tam buna uydu arkadaşlar. Yani böyle 500 gram arkadaşlar çıktı. Bunu ısıtmayacağız. Herhangi bir şey yapmayacağız. 50 derecelerde olan şerbetimizi bunun üstüne dökeceğiz. Evet, şunun ebatını söyleyeyim size. İç ebatı 28. Dıştan dışa da 29. İç ebatı 27,5. Dış ebatı 29. 28 olarak geçiyordur diye düşünüyorum. Şunu bakalım. Bunun içi 26. Dıştan dışa 27,5. Yani şu uygun. Bu hazır tatlılar için ebatta yapıyorlar. Yağ olarak yarısını koyacağım. Fazla geldi benim gözüme. Şu parçayı atacağım ona 25 gram. Şöyle altı oldukça, yani küçük göz, tam açmışım altını. Şuradan da gördüğünüz üzere. Şimdi bunu biraz fokurdatmam lazım. 20 damla sıktık bunu arkadaşlar. Aşağı yukarı 3-4 gün oldu kullanıyoruz. 20 damla sıktım ama bu katılaşmadı. Şunun şu kadarlık kısmını sıktım buna. Ve hızlı bir şekilde katılaştı. Bunun için eski limon herhalde içerisindeki onu katılaştırıcı malzeme uçuyor mu o madde? Belki de ondan kaynaklanıyor, bilmiyorum. Şimdi şöyle baktığımda, evet, şu anda elim mesela hani kaygan bir durumda. Evet, en son damlayı gördünüz. Biraz böyle bal uzama olmuyor hafiften. Yağını da koyuyorum. Normalde evde basma kadayıf, tepsi kadayıf yaptığımız zaman onu yağlarız. Ya üstüne serperiz. Yani böyle patar tarzı bir kadayıf yaptığımız zaman üstüne damıtma şekliyle yaparız ya da yağlayıp koyarız buna. Bunun şerbetine katılmasını söylüyor.
Bakınız. Artık ballaşmaya başladı. Şerbetin kıvamı oldu. Kaç dakika üzerine oldu arkadaşlar? Evet, takribi bir 30 dakikalık
Ve doldurmuştum.
kapatıyoruz. Ölçümümüzü yapalım. Evet, 97 derece. Şimdi buradaki 900 gram sütümüzü buna dökeceğiz. Yani soğuk dolaptan olduğu için, bir de köy sütü, onun yağı. Şimdi ölçelim bakalım ki ne kadar bunun sıcaklığı. Evet, 55 derece.
Dünyada deneyimler.
Üstündeki yağı alabiliriz. Evet, 50 derecelerse
Ay o zaman 80 ya.
evet, sıcaklık bu değerlerde. Şimdi döküyorum. Yine iyice karıştırıyorum. Bütün dökeceğim ben onu. Çünkü bu dağılan bir şey değil, sert olduğu için. Dökmeyeceğim. Bu kalsın. Bu fazla gibi geldi bana. Yani 40 dereceler. Bundan yine biraz daha dökmeye karar verdim, bir bardak daha. Kalan sütümüzdü. O dökmüş olduğumuz süt bakın dibinde kaldı. Belki bu yeterlidir diye düşünüyorum. Şu üstü yumuşamış, böyle kıtır kıtır değil. Gerek duyarsak onu da o şekilde dökeceğiz. Evet, saat 7'de 7 civarları şerbetledik. Artan şerbet de burada. Bakalım ne kadar şerbeti yapmamız uygun olur toplamda, yani şekeri suyuyla beraber. Şöyle bir ölçelim. Yani 300 gram. 300 gram eksik yapılabilir arkadaşlar. Yani 3'te 1 şeker bile çok fazla.
Bundan içtim arkadaşlar. Bayağı şekerli. 2 kilo 800 gram şerbet değil de yani süt, şeker, su karışımı 2500 şerbet olacak. Şekerini de buna göre biraz daha azlayacağız. Yani 100 gram daha azlayıp onu suya takviye edeceğiz. Veya süte. Yine 2500'ü bulacağız. Deneyelim bakalım. Gazioğlu'nun 3. tatlısı kadayıfı tadacağız. Öncesini yaptık. Fikirlerime önem veren arkadaşlarımız için, sizler için kadayıfı deneyeceğiz, sınayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Birebir şeker istemişti biliyorsunuz. Bu birebir şekere nazaran eğer ki o, yani piyasada yapılanlar genelde öyle çok şekerli. Çünkü tatlı şekerli olur hesabı. 3'te 1 şeker koyduk. 3'te 1 şekere nazaran yine de tatlı arkadaşlar. Ben bir sonrakine bunun şekerini 900 gram koymuştuk. 100-150 gram daha kısmayı düşünüyorum. Tabii ki şerbetin kıvamını da bozmamak gerekiyor. Ona göre ayarlayacağız. Normal tatlı olarak, yani olağan tatlı olarak bu uygun diyebilirim arkadaşlar. Yani uygun şeker diyebilirim ama bana göre tatlı. Ama çok tatlı olduğu zaman da üzerine şöyle süt dökebilirsiniz. Çok şekerli ise şekerini biraz hafifletir. Şimdi öyle deneyelim. Evet, güzel. Şekerini hafifletmesi lazımdı ama pek bir hafiflettiği söylenemez. Ama daha da lezzetli oldu. Yaptığım sütlü kadayıf kadar değil, yani evde yapılan sütlü kadayıf kadar değil. Ama hazır bir tatlı olarak kullanılabilecek, yiyilebilecek bir şey. Ben kadayıfı çok severim. Kadayıftan bir defa Trabzon'da Akçay vardı. Bu forumda olan. Oradaki ustayla beraber görüştüm. Çok satılmadığı için çıkarmadıklarını söylediler. Salgından önce. Ama çok güzel bir kadayıf yapıyor. Yani şerbetli, sütlü değil.
Öyle bir kadayıf gerçekten ben yemedim. Türkiye'nin birçok yerinde de hani gittiğim zaman kadayıflarını bakarım. Önemli lokantalarda. Ama o kadayıfı bir yerde yemedim. Benzer lezzetler olsa da onu yemedim. Bunu çok farklı yapıyor arkadaşlar. Yani bundaki şerbetin sıcaklık seviyesi çok önemli. Şerbetin kıvamı önemli. Kaynama süresi önemli. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman bambaşka bir tad ortaya çıkıyor ki onunla epey bir deneme yanılma yapmak gerekiyor. Dediğim gibi kadayıf güzel arkadaşlar. Hazır o kadar olur arkadaşlar. Nihayetinde bu taze çıkmış Güllüoğlu'ndan baklava yemiyorsunuz. Nihayetinde bir yıla yakın, bir yıl civarında raf ömürleri var ki Ramazan olduğu için taze olan ürünler bunlar. Yani bunları da göz önüne aldığınız zaman elbette ki evinize kadar gelmiş. Ondan sonrası da sizin biraz da maharetinize, ilginize, alakanıza kalmış. Ama şekerli. Evet, ben kadayıfı severim. Hani hazır kadayıfı deniyoruz. Ev kadayıfı daha farklı. Buna biraz daha bol süt koydum ve fındık koydum. Evet, şeker bayağı bir azlamış. Evet. Yedikçe yediriyor arkadaşlar. Güzel. Evet, fındıklı da güzel oluyor arkadaşlar. Yani kadayıfta hani bir baklava gibi, bir Kemalpaşa gibi bir marka, bir isim yok. Yani bir Güllüoğlu. İşte Kemalpaşa'daki o yapan yerin ismini unuttum. Veya bir Komaroğlu, Cemil Usta, Nihat Usta gibi köftede de olduğu gibi. Yani bu işte marka yapmış isimler yok. Kadayıf hani Türkiye'nin bir tatlısı gibi yapılabilen bir tatlı. Rize'ye gidiyorsunuz, ayrı bir tadı var. Yozgat'a gidiyorsunuz, ayrı bir tat var. Doğu'ya gidiyorsunuz, ayrı bir tat var. Trabzon'da ayrı bir tat var. Yani herkesin kendine göre bir harmanlama çeşidi var bunun. İşte kuru fasulye gibi mesela Hüsrev'de veya Liman Lokantası'nda ya da Lale Lokantası'nda yemiş olduğunuz kuru fasulyeler çok farklı tatlara sahip. Ülkemizin birçok yerinde de fasulyeyi çok farklı şekilde yapanlar da var. Onlar da ayrı bir lezzet. Ama dediğim gibi bunda bir marka yok arkadaşlar. Ama Gazioğlu baklavası olsun, Kemalpaşa'sı olsun denedim ve güzeldi. Bu da güzel. Diğeri de sizin hani o şerbet kıvamını iyi yakalamanıza bağlı bir şey. Sobada yaparsınız ayrı bir kıvam olur. Her ateşin ısın değerleri, kalori değerleri farklı olduğu için. Doğalgazda yaparsanız ayrı bir süre gerektirir.
Sobada yaparsanız kuzinede ayrı bir süre gerektirir. Tüpte yaparsanız ayrı bir süre gerektirir. Ocakların büyük göz, küçük göz, orta gözlerinin sıcaklık değerlerindeki sürelere göre de değişebilir. Ayrı süreler gerektirebilir arkadaşlar. Biz de evde kadayıf yapıyoruz ama bunu da denemek istedik nasıl oluyor diye. Güzel, yani pişman olmazsınız. Kalın sağlıcakla.